Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Büyük Anneyi Yok Et. Yani bu büyük anne niye biz yok ediyoruz bilmiyorum ama bu normal bir büyük anne değil, tamam mı? Bu şey, <laughs> büyük annemize bir şeyler yapmışlar kardeşim. Bambaşka bir insan olmuş. O yüzden onu yok etmemiz gerekiyor. <laughs> Şaka bir yana bakın nasıl yapılmış o zaman hızlıca başlayayım. Play here diyor. Aha gir, ne oluyor be? Beyaz bir ışık gördüm ve ne diyor? Click and hold throw with power. He. Bir şeyleri fırlatabiliyormuşuz babaannemize. Bu kadar mı? Başka bir bilgi verme. Allah babaanne! Babaanne dur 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 dur. Ne yapıyorsunuz be? Aba babaanne ne yapıyor? <laughs> Evet göbek şu an bir çocuk olduk. Tipe bak. Tam bu çocuğun sesini yapayım bize. <laughs> Ne yapıyoruz abi şimdi? Bir şeyleri fırlatabilirsin dedi. Alayım dur bakayım. Ne oluyor? Aha güç ayarlıyoruz. E büyük anne nerede? Fırlatacağız mı şimdi onu buna? Büyük anne? Büyük anne hazır mısın? Tut! Aha vallahi vurduk. <laughs> E bu mu amacımız abi? Hayda. Bunları kırabiliyor muyuz? Dur dur dur. Şuradan bir tabak mabak alalım abi ya. Büyük anne neredesin? Aha burada. Zınk! At tutturamadım. Saldırın! Bu büyük anne değil. Yalan söylüyor. <laughs> Bu arada bu oyunu niyeyse otuz bine yakın kişi oynuyor abi. Gerçekten neden ben de bilmiyorum ama. Abi bu abartmadık mı bir tık? Neyse. <laughs> Bu büyük anne değil arkadaşlar. Bu robot robot. Şey yapmıyor. Aa dur. Anahtar var. Şurada kasa var abi. Ne oluyor be? Dur, anahtarı aldık abi. Kasayı açmak istiyorum. Aha. Bumerang mı çıktı? Bu ne be? Ninja şeyi çıktı resmen. Büyük anne nereye girdi? İçeri mi girdi? Büyük ihtimal büyük anne de başkası bu arada ha kesin. Büyük anne hazır mısın? Dikkat et kardeşim. Ay pardon büyük anne. Zınk. Güzel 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 güzel. Şuradan hemen bir tane. Uy. <laughs> Büyük anne. Özür dilerim, bunu yapmak istemezdim. Sırtından bıçaklamak istemezdim büyük anne. Ama oy. <laughs> Bayıldı. Özür dilerim özür dilerim. Ben hep... Aa! Ne yapıyorsun be? Tamam. Büyük annemiz olmadı belli abi. Benim futbol topu gibi attı çünkü. <laughs> Aa görev yapıyormuş bu. Bak sen öyle bak. Aa bir daha vuruyor. Vurma. Vurma. Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım ki? Harbiden ne yaptım yani? Dur bu ne küçük kapı var burada. Anahtar lazım bize ya. Bu ne be? üç tane anahtar mı? Anlaşılan abi amacımız anahtar bulup daha iyi şeyler almak. Tamam okey. Hop iki tane anahtar buldum. Bir tane anahtar bulsam aslında o büyük yeri açabilirim ha. Büyük anne nereye gidiyorsun? Büyük anne gel gel gel. Bak sana ne buldum bak. Bak sana bir hediyem var. Hobidik. Güzel. Aha üç tane anahtarım oldu bu arada abi. Hazır mısınız? En güçlü şeylerden birini açacağım sanırsam. Ha, ne oldu? Aa, açmışlar bunu zaten ya. Of. O zaman ben bunu açayım. <laughs> Büyük anne neredesin? Bıt. Güzel. elli canı kaldı abi. Yarısını almışız bile. Şöyle bakalım abi burada. Oo bir sürü anahtarım oldu da benim. Kasa yok ki. Büyük anne en son. Oha. Teaser var. Alabilir miyim? Lütfen alabileyim de. E, alamıyorum. Alamıyorum ya. Bu ne? Ayıp. Abi buradaki her şeyi açmışlar ya. Dur bari ben de şunu açayım. Ver bakayım ver. Abi kırk cana düştü bir anda büyük anne. Ne yaptınız? Yanıyor. Aa, aa, ya vurma ama o. Yemin ederim. <laughs> Benimle bunu kırdı ya. Ayıp be. Büyük anneme bir şey yapmışlar harbiden. İşte diyorum ya abi normal büyük anne değil bu. Bizimki değil. Hemen şuradan bir daş alalım. <laughs> Acaba büyük anne neye göre kazanıyor şu an? İki tane mi görevi var diyor. Abi saldırın çabuk. İki tane görevi kalmış büyük annenin. Aa teaser o kullanıyormuş çünkü. O yüzden biz kullanamıyormuşuz. Kaç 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 kaç. Abi sıkıyor sıkıyor. Büyük anne. Büyük anne yapma. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne.
Kaç kaç kaç. Bak teaser var burada. Yine o kullanacak bunu. Biz kullanamıyormuşuz. Ben, biz kullanacak sandım bunları. Dal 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 dal. Vur abi vur. Vur. Bir şeyler vurun. Atın bir şeyler. Bu büyük anne değil, yalan söylüyor. Allah geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Bunu atabiliyor muyum? Atamıyorum. Abi atacak bir şey verin. Daş yok mu daş? Ya bunların hepsini açmışız. Abi can yeniliyor bu arada eğer uzun süre vuramazsak. Aa, bayıldı. <laughs> Dur bakayım dur. Aha kürek mürek getiriyor manyaklara bak. Şunu kullanabiliyor muyuz? Abi bunları kullanamıyoruz. Dur aç şunları aç. Yok abi bunların hepsi boş. Bu da boş. Bu arada hala sesim birazcık kötü geliyor olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Nereye geldik ya? Ne oluyor ne oluyor? Aha. Aha vallahi üç sandık. Aç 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 aç. Ne geldi abi? Molotof mu? <laughs> Tamam okey yani sıkıntı yok, olabilir böyle şeyler. <laughs> Büyük anne ee, bunu yapmak istemezdim, yapma. Elimdeki gitmesin ne olur. Ya ben ona çok para verdim. Ya gittim kendimi yaktım Keko gibi ya. Vallahi Keko'yum. Git ya. Ya git. Çata çata varıyor ya. Yeter be Allah Allah. Sen benim büyük annem değilsin. Ya bir dur artık. Bir dur be kadın. Allah Allah. At abicim at at at. on beş lira var. Hadi hadi hadi. Hadi. Atıyorum atıyorum atıyorum. Zınk. on bir can. Hadi abi. Vur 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 vur. Vur. Çok hayır. Burada benim canım düşüyor mu? Yoksa ne yapıyor büyük annem bana? Vurup vurup futbol topu gibi yolluyor beni sadece. Abi can. Vallahi abi can. Bir şey yapın. Bağırın. Bağırsanız bile ölür. <laughs> Aa! Abi herkes bakın etrafa. At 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 at. Helal. Evet abi. Kötü büyük anneyi yenmiş olduk. Bayağı zordu bu arada. Harbiden. Toplam kırk üç damage mi vurmuşum? Daha ne yapayım? on dört tane item. Bunların hepsi ben mi yapmışım harbiden be? Vay arkadaş. Ve medkit geldi. Güzel. Bayağı eğlenceliymiş. Bu arada ben sanki başı gerçeğini hatırlıyorum ya sanki. Ama güzelmiş, ben sevdim. Mağaza falan ne var abi? Burada kıyafetlerimiz var abi. Mino falan olabilir. Ama neyse geç geç geç. Gir abi gir. Bakalım büyük anne kim olacak? Hadi bakalım abi. Büyük anne ben olabilir miyim? Büyük anne ben olabilir miyim? Olamadım, sıkıntı yok. Bir elde oynarız. Her, herhangi bir sıkıntı yok abi. N R G Musti. Tam bir Türk ismi gibi ama değil bence. Bilmiyorum. Hemen şunu abi al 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 al. Toplan toplan toplan. Toplanın takım. Abi ben direkt üç tane şey biriktireceğim. Koş koş koş. Nerede şimdi şeylerin olduğunu da bildiğim için sıkıntı yok abi. Baba baba baba. <laughs> Futbol topu gibi yolluyor. Gel gel. Ne oldu hı? Zınk. Aa, kıramadım. Burada var mı anahtar? Bir tane anahtar lazım. Bir tane bir tane bir tane. Çok bir şey istemiyorum. Aldım. Tamam tamam tamam. Gel abi gel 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 gel. Şimdi bu üçlüyü açıyoruz. Bundan bayağı sıkıntılı şeyler çıkıyor. Bomba çıktı. <laughs> Büyük anne. Bak ne yaptım? Oyuncak buldum. Bak bak atayım mı sana? Zı <laughs> Özür dileyim, bombaymış. <laughs> Ya tip ama çok tatlı değil mi? Tam böyle işte şımarık çocuk ya. Oh bilgisayar da var. Buradan beni izle tamam bak, sakın başkasının izlediğinizi görmeyin. Yoksa vallahi hiç iyi şeyler olmaz. O bombayı bir bakmışım size atmışım. Nerede abi büyük anne? Büyük anne yatıyor yerde, uyumuş. Hop bir. Hop şuradan bir kepçe alalım kardeşim. Bir tadım testi yapacağız. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım testi. Hop güzel. <laughs> Bir daha bomba attı. Aa! Ya futbol topu gibi sektirmeye başladı yine beni. Git git git. İstemiyorum istemiyorum git. Ay koş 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 koş. Ya gitme gelme kadın. Gelme ya Allah Allah, sen düşman. Sen kötü. Pis. Aha bak burada ne buldum. Büyük anne oyun oynayalım gel. Büyük anne oyun oynayalım. Ne arkadaşım atıyorsun onları he? altmış lira kalmış değil mi? Bu sefer çok çok daha hızlı yeneceğiz gibi.
Hop bir taş daha. Bak bak hiç yakışıyor mu sana senin kadar büyük birine he? Koşa koşa bana geliyorsun. Minnacık çocuğum ben. Hop bir taş daha abi. Nerede büyük anne? Bak uzun atış yapayım mı büyük anneye? Hop. Ah be tutturamadım. Dur abi üç tane şeyim oldu. Ben yine bir sandık bulayım güzel. Nerede vardı? Aa, dur şu içeride vardı da içeri girmem lazım. Aslında dur çatı katı da varmış. Bu ne be böyle? Burada kesin vardır o sandıktan. Olması lazım. yüzde yüz olması lazım hem de. Ya açmış. Molotof almış bir de buradan. Bak bak atacak. Şunda molotof mu var? Aynen aynen. Nerede abi büyük anne? Şunu izleyeceğim ben bak. <laughs> Buradan fena şeyler yapacak şimdi birazdan. Kardeşim güveniyoruz sana, hadi bakalım. Kamu spotu, lütfen bu videoda gördüğünüz hiçbir şey yapmayın gerçekte. Bunlar oyundur arkadaşlar lütfen. <laughs> Büyük anneleri sevelim hadi bakayım. Hashtag büyük anneleri sevin. <laughs> Abi üç tane şeyim var ama ve lakin şeyin yerini bulamıyorum şu an. Bir tane daha normalde vardı bundan ama vallahi bulamadım ya. Biri bayıldı, fark ettiniz değil mi? Bir şeyi cart etti. <laughs> altmış canı kalmış bu arada. Canın yükseliyor abi millet vurmadıkça. Bu ne be burada? Bu ne abi? Burada başka bir oyunun fotoğrafı var. Ah galiba buldum abi yerini. Tamam tamam tamam. Umarım buradakini açıp... Ya, ya aynı yere geliyormuşum zaten keko gibi. Neyse aç abi şunları ya aç. Yeter ya. Neymişsin büyük anne ya? Sana büyük anne dedik. Abi dedik. Senin yaptığına bak ya. Nerede bu? Aa üst katta. Vur abi vur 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 vur. Hop bir. Bekle geliyorum büyük anne. Biraz daha var. Vallahi sandıklar bitmiş bu arada. Hepsini almışlar. Dur bakayım şurada bir tane sandık vardı ama açmışlar. Bunu bile açmışlar be. Neyse şurada küçük sandık var, bu da olur. Anladığım kadarıyla görevi var büyük annenin ve onları bitirmesi lazım bizden önce. Eğer bitirmeden biz onu halledersek bitiyor işte. O, o biz kay. Aa, nasıl onu atamadım? Dur dur dur. Bir daha atabiliyormuşum bu arada eğer tutturamazsam. Gel bakayım gel. Hop. Ya. Allah Allah. Büyük anneciğim bir sakin ol. Bir rahat. Oo bak onu eline. Aa! Aa! <laughs> Teaserladı bizi. Ya büyük anne. Bir, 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 bir istemiyorum seni. Gel bakayım gel. Sen benim arkadaşıma ne yapıyorsun? Ha? Hiç vurmadım bile galiba. Abi ama sandıkların yenilenmesi lazım. Böyle olmaz ki. Baksana bak yine can yükseldi abi. Ya büyük anne yeter artık. Hop bir tabak çatal. <laughs> Dışarıda bayağı bir şey varmış burada. Bayağı bir taş var galiba dışarıda. Şöyle bir şey yapsak ne oluyor abi mesela? Taşı oraya atsam, aa bak orada biriktirebilirim abi taşları. Okey okey güzel taktik. Burada arkadaki evde de kilit varmış ha. Dur dur dur. Sonraki turda en kötü oraya gideriz abi. Büyük anne papucu yalım. Çık dışarıya. Büyük anne birinin kafasına yeni bir şeyler geçirdi abi. Demir sesi geldi çünkü ama. Aa dur arkayı açmışlar abi. Bir gidip bakalım bari ne varmış. Aa kürek varmış. Bir de balta mı var? Onu da ben alayım bari. Hop teşekkür ederim. Büyük anne. <laughs> Kaç. Büyük annenin on altı tane görevi kalmış. on beş oldu abi. Bir tık fazla görev var hala büyük annenin. Büyük anne! Bak ne buldum büyük anne! <laughs> Bir anda canı bitti. Ya bir dur ama vurma ya. Niye vuruyorsun? Allah Allah. Ben seni seviyorum büyük anneciğim. Abi bütün sandıkları açmışlar harbiden. Hadi ya otuz canı kaldı sadece. Abi atabilecek bir şey yok ki. Yani taş topluyorum dışarıdan. Böyle olmaz kardeşim. Baba baba. <laughs> Birileri yine fırlıyor dışarıları. Hop şöyle bir vuralım. At kardeşim at. Aa taş. Aa! <laughs> Az önce taş bulma ne kadar sevindim. <laughs> Hop bir. Niye bayılmadı be bu? Ben bayılır diye üstüne yürümüştüm. Anladığım kadarıyla biz ölemiyor muyuz ya? Galiba ölemiyoruz biz gibi, anlamadım. Bak burada bu arada bunlardan varmış ha, unutmayalım. Burada bir tane daha sandık bulduk. Alalım şunu. Ne geldi? Tamam bundan geldi. Bu iş yapar. Neredesin büyük anne? Baba camdan bakıyor yukarıda. Büyük anne nerede ya? Aha şurada gördüm. on beş canı kaldı hadi. Ha gayret. Hop. Bir. dokuz. Abi bu bayılmıyor. Ben bayılacak diye her seferinde ileri yürüyorum. Be- benim de camı kırdı bu arada. Helal olsun valla. Yani yaşlı başlı kadın ama.
<laughs> Ya gelme baba, ba- bana fokuslandı ya, bir git. Şu cam açık mı? Değilmiş. Allah. Arkadaşlar hadi dokuz can ya. Hadi ya. Aa şişe. O abi tutturamadım. At at taşlar at. Helal. altı can. Aha bir şişe daha buldum abi, bitiyor hadi. Ben görevlerini merak ediyorum. Niye bu kadar yavaş mesela görev yapıyor bu? Abi dört can hadi. Atın bir şeyler daha atın. Bir can. Dokunun. Bağırın yine bir can yeter artık. Aha taş. Abi bunları atamıyor muyum? Yok. <laughs> Şu an bir canla etrafta dolaşıyor. Ve biraz daha beklersek bu canı yenilenecek ve çöpe gidecek hepsi. yedi tane görevi kaldı bu arada. Görevi de bayağı azaldı ha. Aha oradan biri sıkıştırıyordu abi en son. Taşı vardı birinin. Hop. Vallahi gitti. Oh be. Vallahi full ben yaptım. yetmiş hasar vurmuşum. Daha ne yapayım? yirmi üç tane item atmışım ya. Vallahi ayıp ya. Smoke bombası kazanmışım düşün. Bu ne be böyle? Burada garip garip şeyler var. İki kat daha şanslı green olma şansımız varmış. Alalım bakalım. yüz elli Robux. Bu oyuna bile bir sürü şey yapmışlar. Game Pass yapmışlar. Ne kadar garip. Hadi bakalım abi. Lütfen ben geleyim ya. İki kat verdim ya. Abi yine aynı kişi geldi. Bu ne, ben çıkıyorum. Başka server. Abi bir server'a girdim. Büyük anne kazandı. Nasıl bir server artık, hadi bakalım. Umarım biz de büyük anne olup kazanabiliriz. Hadi bakalım abi ya. Lütfen ya. Ya direkt yüzde yüz alma ihtimali falan yok mu abi? Ben öyle bir şeyler istiyorum. Abi burada farklı map de varmış ya. Ben bunu hiç görmemiştim. Bari bir sağdakini seçin be, oraya da oynayak. Ve aha hadi abi. Hadi abi lütfen ya. Lütfen vallahi benim. Kaçın benden. Sizi yiyeceğim. Torunmuş. Gel bakayım gel. Torunum benim gel. Ne yapıyorsun şimdi bak. Aha. Remove dirt food. Ne dur çok kötü oldu. <laughs> Remove dirty food from the floor. Tamam yerden abi kirlenmiş yemekleri temizlememizi istiyor ve oraya gideceğim abi yavaş yavaş. Sakin sakin gidiyoruz abi. Sıkıntı yok. Torunlarım beni çok sever. Torunlarım bana hiçbir şey yapmaz. Ben torunlarıma güveniyorum. Değil mi toruncuklarım? Abıcık bukucuk bukucuk. Abıcık bukucuk. Ne yapıyorsun ya? Ne, ne yap? O neydi ya? Allah Allah. Dur kardeşim ya. Dur. Toruncuk. Torun. Torun. <laughs> Bayılttılar beni. <laughs> Torunla kitaplık devirmek en sevdiğim aktivite. <laughs> Abi şimdi anladım ben büyük annenin derdini. O kadar yavaş gidiyor ki şuna bak. Şuraya gideceğim yarım saattir dolandırıyor beni ya. Şunları alabiliyor mu? Şunları alayım bari. Bu ne? Dur şunu bence alabiliyorum. Aha. Aha. Can iksir bunlarmış. Bunları alınca canları yükseliyormuş. Ben de bekleyince yükseliyor sandım. Ya bir durun be. Allah Allah. Burada space'e basınca ne oluyor be? Aa hızlı koşabiliyormuşum space'te. Neyse şunları hemen temizleyeyim kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Hop temizle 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 temizle. Toruncuklarım. Yapmayın yavrucuklarım. Zunk. <laughs> Koş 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 koş. Büyük anne iş başında. Büyük anne iş başında. Toruncuklarım beni çok seviyor. Toruncuklarım beni çok seviyor. O torunum dedim. Sen bekle sen bekle. Seni ben babana <laughs> şikayet edeyim de gör. <laughs> Ne istiyor abi şimdi? Tamam kıyafetleri almamızı istiyor abi. Sıkıntı yok alırız. Hop birini fırlattım abi. Hem bir şeyleri fırlatıyorum. Daha doğrusu torunlarım ya o bir şey dedim de. <laughs> Ben de bir şeyleri yerden topluyorum abi. Tamamdır bu görev de bitti. Mop the sus pis pis tamam yeri temizlememi istiyor abi. Ya bir salın beni bak valla. O ne? Ya ama. Çek. Abi bozuk atıyor, nükleer atıyor. Bu ne ya torunlar? Allah Allah. Yeter ya. Gidin ya. Hop. Bir tekme de atamıyorum ki abi. Tekme atma gücüm yetmiyor şu an. Vurma evladım vurma. Vurma. Ben temizlik yapıyorum. Ben minik bir büyük anneyim. Teşekkür ederim. Flip the chair. Ya sandalyeleri çevirme ne, ne diyor görev var ya. Atma artık atma be adam. Ben bir büyük anneyim. Bana bir şey yapmayın. Vallahi kızarım ha. Gelme. Gelme pis.
Hain. Hemen şöyle sandalyeleri düzeltelim abi. Hemen sandalyeleri düzeltiyoruz. Sıkıntı yok evlatlarım. Sıkıntı yok, siz bozun. sekiz tane sandalye mi düzelteceğim? sekiz kişi yok bile burada ya. Baba baba. Boya fırçasını sakın bana atayım deme. Zınk seni şöyle bir yollayayım da ben. Aa dur, şurada can şeyi varmış. Lıkır lıkır içilir. Hop güzel. Şurada sanki benim alacağım bir şey var gibi. Bu yukarı olunca ben mi alıyorum? Aha bu ne ya abi? Hop bir vuralım şöyle bir abimize. <laughs> Bu neye işe yarıyor ya? Sprey aldım bir tane ama. Aha yere bir bant diyorum. Zınk. Yallah. <laughs> Torunmuş. Sizin gibi torun olmaz olsun. Aha bitirdim bu arada. O kadar basit bitirdik mi abi? Kolaydı oyun. Millet çok kötü oynuyor abi bu oyunu. Ben fenayım. O zaman yavaştan bize sonra gelelim. Ben oyunu bayağı bir beğendim. Garip bir oyun olsa da. Siz nasıl buldunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abone olup beğenerek ve yorum yaparak bu tarz videonun daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Başka adresi da benim hepsiniz. Çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Yani biz de bir büyük annelik gene taşıyoruz kardeşim.